Selamünaleyküm değerli Tekno Muaz takipçilere. Bugün elimdeki model Tecno Pova Slim beş G modeli. Bu on altı Pro Max ne geziyor elinde diyeceksiniz. Sadece kıyaslamak için koydum. Bu cihazı biliyorsunuz inceliğiyle ön planda Tecno Pova Slim modeli. Gördüğünüz gibi neredeyse on altı Pro Max'in yarı kalınlığında bir telefon. Şu anda dünyanın en ince telefon olduğunu iddia ediyorlar. Cihazımıza gelirsek, cihazımızın arkasında bildirim ışığı bulunmaktadır. sekiz artı sekiz RAM'e sahiptir. iki yüz elli altı gigabayt hafızaya sahiptir. Ee, cihazımızda işlemci olarak MediaTek Dimensity altı bin dört yüz beş G Plus işlemcisi var. yüz kırk dört hertz ekranı bulunmaktadır ve beş bin yüz altmış miliamper bataryaya sahip. Ayrıca bu cihazı kırk beş watt ile hızlı şarj edebiliyorsunuz. Hemen şöyle biraz yakınlaşalım. Tasarımını gösterelim. İnceliği muazzam. Bu bu kadar ince, bu telefon kırılır, cebimde ezilir gibi düşünenler için şu anda yani basıyorum basıyorum herhangi bir esneme yok. Zaten telefonun internette birçok testleri var. Çinliler bayağı test yapıyor çünkü telefona güveniyorlar. Onları da inceleyebilirsiniz. Cihazı tekno muaz nokta com sitemizden on bir bin yüz on T L'ye sahip olabiliyorsunuz. Hazır kayıtlı şarjıyla kutusuyla birlikte gönderiyorum. Hoşça kalın, görüşmek üzere.